Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Şu poğaçadan alabilir miyim artık?
Dereotu poğaça iki tane. Burada paket.
Paket.
İki tane çay mı? Tabii ki abi. Hı hı. TL. Teşekkür ederim. Merhaba, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Elif hoş geldin. Ne? Elif hoş geldin. Ne? Hoş bulduk.
Selam, günaydın. Aleyküm selam. Günaydın. Merhaba abi, merhaba ablam.
Ali Cano sen niye millete böyle dalaşıyorsun kardeşim?
Mustafa Paşa ağzından mı?
Şey istiyor bende sadece. Şöyle demeyin ne? Sen bak abiye. Samet. Sabah sabah telefonu ne yapıyorsun Samet?
Abi Mustafa gibi sorgun bile.
Abi hoş geldin. Sağ ol abi.
Üç tane dereotu parça.
Paket burada.
Burada yiyeceğim.
İçecek bir şey ister misin?
Çay isteyeceğim abi.
Sen adama bakmadın, adam sonra geldi burada kendisi siparişini verdi. Hı? Onu verdikten sonra bana bir tane su versene. Arkadaşlar niye kesildi sohbet muhabbetiniz gençler? Bir tane canım. Selam aleyküm selam, günaydın. Günaydınlar efendim, hayırlı sabahlar.
Samet. Abla saat kaçta geliyor? Ha, hala geldi. Sonra yüzü gözü şişmiş.
Günaydın.
Günaydın ablam, hoş geldin. Abi afiyet olsun.
Sağ ol.
Dört tane poğaça vardı abi, değil mi? Evet. 70. Şöyle bırakayım. Afiyet olsun abim, elinize sağlık. Abi hoş geldiniz.
Abi bereket bî.
Spas dikim, spas.
Spas, xweş bî.
Serçavê Murat.
Bir heb börek çay bibirî.
Daha börek şey. Serçavê, serçavê. Afiyet olsun abim. 110 TL. Sağ olasın. Elinize sağlık. Neyi abi? Şık börek videoları olması lazım. Cano şu an saati doldurmasını bekliyorum benim. Burada yayın saati var ya, onu doldurmaya çalışıyorum. Yoksa bizim şeylik bir YouTube'luk bir durumumuz yok. Abi, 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 abi. Efendim abim.
Abi cevap ver, abi cevap ver. Efendim abim benim, efendim Biricik abim. Buyur abim benim, buyurun. Çok iyisin abi. Teşekkür ederim abi, sen daha iyisin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler. Size zahmet bir çift tıklayabilirsiniz. Salak. Ne olabilir? Aleykümselam.
Paşa. Sen geç kahvaltı yap.
Sabah sabah ne kahvaltısı abla ya?
Hı?
Sabah sabah ne kahvaltısı?
Kahvaltı akşam yapıyoruz.
Yok.
Daha yoğunluk başlamadan yap.
Kahvaltı öğle mi yapalım?
Sen bir tane çikolata var, çikolata başlamış gerçekten.
Ben biliyorum abla bugün bana yumurta yapacak. Değil mi abla?
Hı?
Sen bugün bana yumurta yapacaksın değil mi?
Ne yumurta?
Yok ben şey yumurtası. Tavada yumurta.
<laughs>
Tavada yumurta.
Ne yap? Başka nasıl bir yumurta olabilir mesela abla?
Ben sabah sabah aptallaştım herhalde.
Ne bileyim sen diyorsun ne nasıl bir yumurta?
<laughs> Ay diyecektim yumurta melemenli mi falan diyecektim.
Yok ben melemen istemiyorum. Sadece yumurta.
<laughs> Ya Allah yumurta nasıl olur sabah?
E de başka nasıl yapayım?
Tamam yaparız. Ne zaman istersen yaparız.
Ben daha diyete girmişim. 10 kilo vermişim ha.
Allah.
Vallahi.
Şey Baran'la abi kilo aldı.
He onlar da kilo alıyor.
İlaç içiyor mu bana?
Ama onlar nasıl yemek yiyor ya o?
İlaç içiyor mu bana?
Ee,
Yo dedi içmiyorum abla.
o yüzden burada uyumuştu o gün ha. İlaç içti ya.
Ay. Çünkü usta dedi ki o ilaç uyutuyor abla dedi.
Ben fark etmedim. Ben diyorsam onun çocuğu az daha arkada dövüyordum.
Allah senin belanı versin. Sen o çocuk gibi.
Mecburuz ne yapayım?
Ya sen hemen hemen.
He?
Hemen vurma.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Usta dedi ki abla biz onu gündüz içmiyoruz. Fazla uyku yapıyoruz.
Kadına söyledi mi?
Hı?
Oradaki doktora söyledi mi?
Doktor değil ya usta dedi.
Hem o nereden biliyor ki mesela akşam içilecekmiş? He akşamdan içip yatacak.
Hı hı.
Sabah etkisini gösterecek o ilaç he?
Yo zaten etkisi ama diyor uyku yapıyor hep olduğu için. O yüzden diyor akşam olsa daha iyi olur.
E tamam. Anladım şimdi.
Baran'ı görmedin mi o gün?
Abi 80 TL. Gördüm valla. Afiyet olsun oğlum. Mesela bazı yorumlar burada görünmüyormuş he.
Usta sen oradan videoyu koydun çektin böyle.
Ne?
Orada telefonu koydun videoyu çektin.
Ne videosu?
Ben videoda değilsin, canlı yayında.
Yok orada. Bak o sen telefon orada, ben burada.
O bizi çekiyor değil mi?
Yok yok.
Aa.
Vallahi ben bak bu benim normal şeyim. Ben burada yayını izliyorum.
Herkes
Ne çekeyim kurban olayım.
Ya ya. Çek tamam, bu sıkıntı değil.
Ben sizi çeksem direkt kamera bak buradan bütün dükkanın kamerasını açarım.
Böyle güzel. Böyle güzel. Böyle bakımlı makımlı olan çekiyorsun. Çirkin
Ben tezgahı gösterirdim. Tezgahı gösterince çok yüksek oluyor. Yani uçuyor.
Allah Allah.
Yemin ederim.
Sen çek.
Çok göz var.
He?
Çok göz var.
Niye?
Ya tamam yani abi.
Sen nazara inanıyor musun?
He. Nazar çok kötü bir şey.
Ben nazara da inanıyorum, o pis şeytan işlere de inanıyorum.
Bu cinler benim arkadaşlarım.
Ya vallahi inanıyorum.
Valla ben de onlara çok inanıyorum. Çok seviyorum onları. Kur'an-ı Kerim ya.
<laughs>
Ben öyle şeylerden hiç korkmuyorum.
Tabii ki biz sakın.
Hiç ha böyle gram zerre korkmuyorum.
Niye?
Gece ben eskiden köydeydim. Gece arası saat 4'te 5'te gidiyordum mezarlıkların oraya. Diyordum belki bir tanesi gelir yanıma. Arkadaşlar hoş geldiniz yeni. Kanka bazı yorumlarınız düşmüyor. Ben diğer telefondan bakıyorum arada bir.
He. Ben inanıyorum.
Valla ben de inanıyorum.
Ama Allah onlara fırsat vermiş. Şakşakçılara.
Şakşakçılar nedir? O nedir?
Hocalar var ya bunu bilmiyor.
He muska.
Ben onların adına şakşakçı diyorum.
Onlar da onların yeri ne yerde var ne gökte var.
İnşallah.
Ay, gençler de biriniz yazsın biraz konuşalım la o. Biraz saat böyle geçmiyor. O diğer telefonu biraz şarjlı olsun onu da buraya koyacağım. TikTok'a gireceğim. Valla TikTok'ta ben 1K 2K izleniyorum.
Ne yapacak?
Bu telefon burada kalsın, diğerini de bu tarafa vereceğim.
Hı.
Yayınımı açacağım. İkisine de bakacağım.
Ne yapıyor şu an bu yayında?
Şimdi bu YouTube'dur abla. YouTube.
Yazıyorlar.
Aynen. YouTube'un şeyi var. Belli bir saati mesela 300 saati falan var. Bize öyle bir görev verilmiş. 300 saat yayın, 300 saat Türkçemi unuttum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Diyor 300 saat boyunca yayın aç.
Senin genelde sözüm
Hoş geldiniz efendim.
Bir poğaça alabilir miyim? Bir büyük çay.
Kaşarlı Adana. Tabii ki.
Çay boş.
Abla. Şimdi bize burada görev verilmiş biliyor musun?
He?
Diyor 300 saat boyunca yayın aç. Biz de onun için açıyoruz. Yoksa biz yayınlık bir durumumuz yok.
Şey veriyor para falan.
Ya para değil de yani
Ben TikTok'ta yayın yapıyorlar ya canlı.
ya benim hep arkadaşlarım bana hediye atıyor orada.
Para alıyorlar ya, biliyorsun değil mi?
O çocuklar bana atıyor, ben de gidiyorum kızlara atıyorum.
Şey ya. O TikTok'ta o kadar gelirler varmış ki 50-60 lira, 100 bin gelir bile var. Ya.
Abla benim burada niye şey gözükmüyor? Kanka yorumlarınız burada gözükmüyor ki hiç.
Ne yazdı diye.
Yorumlarımız burada gözükmüyor ki. Bak hiç yorum gözükmüyor. Selam abi, kolay gelsin. Teşekkür ederim abim benim. Ben yayını bir aç kapı yapayım isterseniz.
Her ay. Fazla. Dün bir tanesini izledim. Benim yardımcı olsun ben bunu iki parçadan izledim. Bir tane adam atın üzerine çıkmış.
Abi hoş geldiniz. Aleykümselam abi benim.
Neyli var böreklerden?
Kıyma peynir patates abi, ıspanaklı böreğim var. Beyaz peynir su böreği, kaşarlı Adana.
Ben üçünden yarımşar porsiyon yapsana bana.
3 tane yarım porsiyon.
Yok yani toplam 1,5 porsiyon olacak işte.
Tabii yarım porsiyon.
Ha.
İçecek de alırsınız beyefendi.
Ama şey alayım bir tane sana da.
Burada olacak değil mi abi?
Ha burada burada.
Tabii ki. Aleykümselam canım, hoş geldin. Bu niye böyle oldu ki mesela? Güzelmiş. Günaydın Aziz hocam. Burada niye mesela yorumlar gözükmüyor? Abi hoş geldin.
Bir tane zeytin alabilir miyim abi?
Burada değil mi?
Burada abi.
Tabii. Afiyet olsun efendim. Türk börek şey değil mi?
Bir börek bir börek.
Afiyet olsun. Gençler bir size zahmet. Takip edin. Burada mesajlar düşmüyor. Ben diğer telefondan bakıyorum. Mesaj aşağıya. Gençler ben bir aç kapı yapıp geliyorum. Mesajlar düşmüyor, yorumlar düşmüyor hiç.